Evet.
Oo, Gardiyanlar.
Ahmet Muhip Dıranas.
Evet.
Hava keskin bir kömür kokusuyla dolar. Kapanırdı daha gün batmadan kapılar. Bu afyon ruhu gibi baygın mahallede hayalimde bir tek çizgi, sen kalmışsın sen. Hülyasındaki geniş aydınlığa gülen gözlerin, dişlerin ve akbak gerdanınla ne güzel komşumuzdun sen Fahriye abla. Eviniz kutu gibi küçücük bir evdi. Balkonu sarmaşıklarla örtük bir evdi. Güneşin batmasına yakın saatlerde yıkanırdı gölgesi kuytu bir derede. Yaz kış yeşil bir saksı ıtır pencerende. Bahçende akasyalar açardı baharla. Ne şirin komşumuzdun sen Fahriye abla. Önce upuzun sonra kesik saçların vardı. Tenin buğdaysı, boyun bir başak kadardı. İçini gıcıklardı bütün erkeklerin. Altın bileziklerle dolu bileklerin. Açılırdı rüzgarda kısa eteklerin. Açık saçık şarkılar okurdun en fazla. Ne çapkın komşumuzdun sen Fahriye abla. Gönül verdin derlerdi o delikanlıya. En sonunda varmışsın bir Erzincanlıya. Bilmem hala bu ilk kocanda mısın? Hala dağları karlı Erzincan'da mısın? Bırak geçmiş günleri gönlüm hatırlasın. Hatırada kalan şey değişmez zamanla. Ne vefalı komşumuzdun sen Fahriye abla.
Bravo.
Bravo.